Benim tahminim 260-270 civarı bir hız arkadaşlar. Bakalım tahminim tutacak mı? 260-270'i geçmez bana göre. Şu an 240'ları gördük ama yapma ya. Abi yapma, şu kontrolden çıkmayı hiç sevmiyorum arabayla giderken. Direkt her şey mahvoluyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Car Simulator 2'de yeni bir araba alacağız arkadaşlar. Bu yeni arabanın bir önemi var. Ne önemi olabilir ki abi diyebilirsiniz. Önemini göstereceğim. Bugün Toyota Supra ile benzinlikteyim. Yeni arabamız bir araba markasının, yani oyundaki bir araba markasının tüm arabalarını almış olacağız bugünkü arabadan sonra. Yani oyunda o araba markasına ait hiçbir araba kalmayacak arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Şimdi bugün o arabamızı almak için şu galeride miydi? Ben bir göstereceğim size. Çok güzel olacak. Yani o markaya ait bu oyunda tek bir alınmamış araba kalmayacak bu saatten sonra. Bu bayağı güzel olacak. Böyle olması bir hoşuma gitti. De ben bu arabayı nerede alacağım ya? Abi zaten tek seferde bulsam şaşacağım. Tamam, buldum bu arada. Buradaymış. Bir daha bakayım. Aynen buradaymış. Buradaki arabayı aldıktan sonra hemen şu dörtlerimi ben bir kapatayım. Trafiğimi de açayım. Dediğim gibi oyunda hiçbir araba kalmayacak. Ama hangi markaya ait? Tabii ki bugün BMW ailesine ait bütün arabaları alacağım. Zaten bizim bir arabamız eksikmiş. Bir takipçimiz yazmış. Abi sadece o kaldı. BMW M5 F90 kasa M5 kaldı diye. Ben onu tam emin değildim. Kontrol ettim gerçekten o şekilde. Bugün son bir arabamız kalmış BMW'ye ait oyunda almadığım. O da M5'in F90 kasası. E60 M5'i almıştık biliyorsunuz. Bugün M5 F90'ı satın alacağım ve bütün BMW'lerimi size göstereceğim bugün arkadaşlar. Oyunda toplam 7 tane BMW var. Hepsini size göstereceğim bugün. Son arabamızı da bugün satın alalım. Bir göstereyim bakayım neler varmış, hangi BMW'ler varmış oyunda. Bugün bütün BMW'leri de fulllemiş olacağız artık. Ve şöyle de bir şey daha olacak. Bu arabadan sonra maalesef garajlarımız dolacak ve artık sadece taslakla satılan garajlar elimizde kalacak. Yani diğer garajlar bitiyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi burada bir BMW M5 F90 var. Arabamız yeni M5. Yani yeni demeyelim de bundan daha yenisi de var. Bu 2019, 18, 20 o yılların BMW'si M5'i. 450 bin fiyatı var. Hemen bir kontrollerimi yapalım. Kaput. Maalesef motor çok kötü. Hemen arka tarafta bir kontrol yapalım. Bagaj hacmi gayet Bence geniş 4 çıkışlı bir egzozu var. Hemen şöyle arka koltuğa oturup bir bakalım. Bayağı geniş duruyor abi, gördüğünüz gibi. Kocaman bir sedan araba diyebilirim sizlere. Hemen bir de ön tarafı kontrol edelim. Şöyle görüyorsunuz, klasik bir BMW tasarımı. Tabii kalite çok kötü gözüküyor maalesef. Umarım satın aldığımızda bu kötü görüntüden kurtuluruz. Bakalım öyle mi olacak? Haydi umarım düzelir ama maalesef düzelmedi. Buralar komple fotoğraf arkadaşlar. Resim yani. Gerçek çizim değil bunlar. Fotoğraf lap diye yapıştırılmış. Bunlar da aynı şekilde. Yani her şey aynı şekilde. Şura hariç, şu hariç. Gerisi komple fotoğraf gibi bir şey. Maalesef 3 boyutlu değil ama olsun. Bu zaten eski araba, o yüzden yani oyunun eskiden eklenmiş arabalarından bir tanesi. Yeni arabalarda bu tarz şeyler genellikle yok. Genelde hep içi falan bayağı güzel oluyor. Bu araba eskide kaldığı için maalesef içi de eskide kalmış. Hiç güncellememiş. Her zaman söylüyorum, ben olsam yeni bir şehir mehir getirmektense bütün arabaların, yani olmayanların hepsinin içini yenilerdim. Daha sonra yenilik getirirdim. Önce eksikleri tamamlayıp yenilik getirmek lazım. Eksikler sürüyle ama yeni özellik getirmeye çalışıyor. Bana göre saçma. Ya ben olsam öyle yapmazdım. Neyse. Şimdi M5 anlatmaya gerek yok. Sesi duyuyorsunuz. Çok güzel bir araba gerçekten M5 F90. Şimdi sizi doğru nereye götürüyorum biliyor musunuz? Bütün BMW'lerimi topladım arkadaşlar. Hepsi bizi bekliyor. Ne vardı bizim sahildeki köşk var ya, oranı hepsini topladım. Bütün BMW'leri. Oyunda toplam 7 BMW var arkadaşlar. 7.sini bugün aldık. Yeni M5 F90. Bakın bizim M4'ün sirenleri görüyorsunuz. Bu da bir hata mesela. Bunları düzelt. Arabaların düzelmesi lazımken yeni yeni şeyler getirilmeye çalışılıyor. Bence hiç doğru değil. Görüyorsunuz bütün BMW'lerimiz burada. Şu çalışıyor mu? Oh, yine çalışmıyor. Abi zaten çalışsa şaşarım zaten ya. Gerçekten şaşarım çalışsa. Bir M4'ümüz var. Yanında bir BMW X5, BMW i8, BMW M2, BMW X6 ve BMW M5 E60 kasa var. Toplam 7 BMW'miz oldu oyunda gördüğünüz gibi. Artık başka BMW kalmadı. Haberiniz olsun. Başka BMW yok. Hemen şunun trafiğini kapattım ve top speed testiyle başlıyoruz. Bütün BMW'leri de göstermiş oldum size oyundaki. Başka bir BMW'miz kalmadı. Bir de dediğim gibi maalesef oyundaki bütün garajlarımız doldu. Hemen de şöyle size şeyi göstereyim. Garajları aktif ettim. Bakın.
1, 2, 3, 4 tane garaj kaldı. Bunun 4'ü de maalesef taslakla satılan garajlar arkadaşlar. Artık oyun parasıyla satın alabileceğimiz garaj kalmadı. Her garaja 100 taslak vereceğiz bu saatten sonra. Bu da hiç hoşuma gitmiyor. Ama mecbur vereceğiz yani. Yapacak başka bir şey yok. Mecbur alacağız arkadaşlar. Taslak biriktireceğim. Ya da mesela şunu da yapabilirsiniz. Ben bunu da seviyorum. Bir taslak ödüllü video reklamı izliyor ya. İzliyorsun, bir daha izle, bir daha izle, bir daha izle. Ben böyle 50 tane, 100 tane falan kastığımı hatırlıyorum. Yani bayağı bir izletiyor. Yani onu söyleyeyim, bayağı bir izletiyor. Sonra tekrardan bir daha bir daha izlersiniz. Çok deli taslak kasabilirsiniz. Normal taslak kasma taktiği dışında bu da ekstra. Sadece tıklayarak bekle ve tıkla. Hani yorulmadan daha böyle kolay bir şey taktiği. Taslak kasma taktiği. Hazır mıyız? M5'çiler direkt gaza bastım. Haydi bakalım. Benim tahminim 260-270 civarı bir hız arkadaşlar. Bakalım tahminim tutacak mı? 260-270'i geçmez bana göre. Şu an 240'ları gördük ama yapma ya. Abi yapma, şu kontrolden çıkmayı hiç sevmiyorum arabayla giderken. Direkt her şey mahvoluyor. Sar başa yani. Hiçbir şey yaramıyor ama ben bu sefer başa sarmayacağım. Arabaya ben güveniyorum M5'e. Şuradan bile başlasam top speed'i görürüm gibi geliyor arkadaşlar. Haydi bakalım. Haydi bakalım, 200'ü devirdik geçtik vallahi. 230. Araba çok hızlı. Polis var. Keşke radarına girmesek. Maalesef girdik. Bu ne? Oo, 290'ı falan geçiyor bu. Kaçmış bunun top speed? Araba aşırı hızlı çıktı. Ben bu kadar beklemiyordum. Yalan yok. Vallahi bu kadar beklemiyordum. Ben de 260 falan diyorum abi. Bu araba 300'ü geçecek. Belli. Sonuçta bir M5. 260 ne? 260 M5 için çok düşük. Muhtemelen 320-330'u görecek gibi ama tabii bir test yapmamız lazım. Tekrardan şu an gidiyoruz ama bunda ben top speed bu şekilde göremem gibi geliyor. Polisten kurtulduk bu arada. Ya 305 mi? Sanki 305 gibi ha, ne dersiniz? Ya şey çıktı, oyunu değerlendir şeyi çıktı, o an basamadım, göremedim bir an, hızım da kesildi. 305 gibi gözüküyor arkadaşlar ama teyit etmem için bir kez daha gazlamamız lazım BMW M5 ile. Haydi bakalım. Haydi bakalım abi. 305 top speed gördük. İnanılmaz hızlı ya. Gerçekten. Kaza yapmadan dönersem top speed görürüm. Güzel. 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 Spin atmadım. 305 gelir. 305 gelir. Göster top speed'i bize. 260, 270, 280, 290. Ah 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 ah. Abi yetmiyor ki yol ya. Yol gerçekten yetmiyor.
En iyisi ne yapmak biliyor musunuz? <laughs> Şimdi de söyleyeceğim. Bu yoldan devam edeceğim. Dümdüz gideceğim. O tarafa doğru da bazen top speed gördüğümüz oluyor. En son Mazda 6 ile yapmıştık hatırlarsanız. Mazda 6 benim eski arabalarda var sanıyordum. Meğerse almamışız. Siz yorumlarda öyle demişsiniz. Yani eski hesapta yoktu demişsiniz. Ben var diye hatırlıyorum. İyi olmuş. Hiç almadığımız bir arabayı almışız. Bakalım göreceğiz. Bundan sonra neler gelecek. Şu an için 305 top speed'im çıkacak mı merak ediyorum. Ağaca vurmazsam iyi. Buna da vurmazsam iyi. Ama ben vurmadan durur muyum? Duramam tabii ki. Vurduk ve bütün top speed'i mahvettik arkadaşlar. Ama şu an benim henüz top speed ile alakalı içime sinmedi durum. Yani 305'i bir kere gördüm ama tam emin olamadım. Tekrar denemek zorundayım arkadaşlar. Hava kararmadan testlerimizi bitirelim. Şu an daha top speed testindeyiz. Bütün BMW'leri aldım oyundaki. Hepsini size gösterdim. Topladım arabalarımı bir yerde. Şimdi test zamanı ama işte bir türlü göremedik maalesef top speed'i. Şurada görür müyüz? Tekrardan iyi çıkış yaptım. Ya yine polis ya. Ya abi bu polis. Of çok kötü oluyor. Göremeyiz. Risk atamam. Dümdüz giderdim ama risk atamam arkadaşlar. 302'de bıraktım. Mecburen bırakıyorum. Ya şimdi giderim suyun içine girerim. Boş yere M5'i yakalatırız. Hiç riske gerek yok. En iyisi ben gideyim abi stadyuma. Garanti garanti ben orada top speed'i size göstereyim. Hiç uğraşmaya gerek yok. Boş yere vakit harcamayalım. Gidelim stadyuma. Mis gibi top speed'imizi görelim. Niye uğraşıyorsak böyle? Gerek yok abi. M5'e iyi bir puan geleceğini tahmin ediyorum. Biraz bizi top speed konusunda. Gerçi bunluk bir durum yok ya. Aslında 305 okey. Yani 305 top speed'ini gördük bu arabanın da ben sadece yani aklınızda soru işareti kalmasın diye tekrar tekrar şu an deneme yapıyorum. Yapmaya çalışıyorum en azından. Ama ben bu arabaya sağlam bir puan vereceğimi düşünüyorum. Şimdiden onu söyleyeyim. Drift testinde ilk kez burada yapacağım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Birazdan drift testimi burada yapacağım. Normalde şehirde yapıyorum biliyorsunuz ama burada yapacağım. O çizgilerin dışına çıkmadan drift yapmaya çalışacağım. Bakalım başarabilirsek güzel olacak. Belki drift testlerini bundan sonra burada yapabiliriz. Bilmiyorum, bakacağız. Haydi bakalım. Şimdi tekrardan hız testi için M5'te başladım. 230 geçtim. 240'ı şu an için devirdik, geçtik. 250'ye geç. Burada çok rahat görürüz. Top speed sıkıntı yok abi. Burada hiç sıkıntı yok. Bakalım 280'i gördüm. Bak şimdi bunun yolun sonunda zaten direkt top speed gelir. 305'miş. Dediğim gibi aslında biz gördük ki arabanın sıkıntısı yok. Ben sadece teyit etmek için içiniz rahat etsin diye 305'i bir kez daha göstermek istedim size. Çok rahat top speed görebiliyorsunuz. Gördünüz zaten. Bir daha göstereyim mi? Gelsin top speed. Gel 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 ve gördüğünüz gibi çok rahat bir top speed yapabilecek bir araba M5 F90. Şimdi bunu ilk kez deneyeceğiz. Normalde biz drift testlerini hep şehirde yapıyoruz biliyorsunuz. Bu sefer Stadyumdaki bu drift haritası içerisinde yapacağım ama bunu drift göreviyle yapmayacağım arkadaşlar. Sadece ben kendim bu iki şeridin arasında, çizgilerin arasında kalarak drift yapmayı deneyeceğim. Yapabilirsek güzel olur. Yapamazsak ona göre de puanımı vereceğim. Hadi bakayım. Önce ben şuradan başlıyorum. Bakalım bir drift performans testinde M5 F90'la nasıl bir drift yapacağız? Dörtlerimi açtım. Ya şu kırmızı çizginin dışına çıkmazsak güzel olur. Onu da söyleyeyim. Çıkarsak biraz daha sıkıntı olabilir. Ama olabildiğince kırmızı çizginin hangi yoldan gitsek, hadi buradan gidelim. Kırmızı çizginin dışına çıkmamak en önemlisi bu testte arkadaşlar. Eğer severseniz bundan sonra burada yaparız drift testlerini. Ona göre bakarız, duruma göre. Abi M5 ya. Zaten M5 drift yapmayacak da kim yapacak değil mi? Yani o da zaten bir saçmalık. M5 tabii ki drift yapacak. Ama ben şöyle biraz daha böyle kaydırarak devam etmesini beklerdim. Bak kesiyor drift'i. Güç bitiyor abi. Orada birazcık bence şey var. Çıkma komple, tamam. Dediğim gibi biraz ben bir tık daha böyle güçlü bir şekilde dönebilmesini isterdim. Tabii bu araba stok bir araba. Yani biz bu arabayla daha T6'lar yapacağız. Çok daha güçlendireceğiz. O zaman daha farklı olabilir. Ama şu an için çok ama çok yeterli bir drift performansı zaten sergiliyor. Biraz daha güçlü olması lazım bence. O da artık şeyde olacak. T6 yaptığımızda olur ama şu anki performansa bakıldığında görüyorsunuz zaten. Anlatmaya gerek yok. Gayet başarılı. Güzel bir drift performansı var bence arkadaşlar. Driftimi kapattım. Benzin bitti driftine. Şimdi fren testine gideceğim. Fren testinden sonra doğru off-road performansını yapıp puanımızı vereceğim arkadaşlar. Sonra en son yine M5'lerin yanına gideceğiz. Toplantı yeri orası bugün. Buluşma yaptık M5'lerle. M5'ler diyorum ya. BMW'lerle. Hepsinin yanına gideceğiz birazdan. Önce testlerimizi bitirelim. Havada kararmak üzere. Evet. Şimdi bizim test noktamız bir sonraki yer miydi? Abi ben burayı niye hep karıştırıyorum ya? Bir sonraki değil abi, bir önceki. Hep karıştırıyorum burayı ben. Ya bir türlü öğrenemedik. Hep gidiyorum buraya geliyorum, ileride daha yol var sanıyorum. Halbuki son nokta bura, bir türlü öğrenemedim. Gerçekten bir türlü öğrenemedim. Çok enteresan. Gerçekten enteresan. Evet, fren testimizi burada yapacağız. Ben yolun sonuna doğru gidiyorum. 200 kilometre hızla geleceğiz biliyorsunuz. Bu testte 200 kilometre sınırımız var. Ya bazı arabalarla çok zorlandığımız için 190 küsürlerde bırakmıştık en son Mazda 6'yı biliyorsunuz. Bakalım şimdi 200'e zaten çok rahat ulaşacağız. Hiç sıkıntı yok. Lap diye 200'e ulaşırız. Bak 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 bak. Helal be. Evet. 200'e şu an için geldim ve frene bastım.
Ve orta performans geldi arkadaşlar. Yani aslında ortanın bir tık iyisi gibi de diyebilirim sizlere. Çünkü bak az bir şey daha gelsek direkt iyi diyeceğiz. Ya durduğu nokta şuralar. Ortanın iyisi arkadaşlar fren performansı. Şurada bir yerde durduk değil mi? Yani şurada bir yer. Yani orta diyelim yine. Ortanın iyisini boş verin. Ya iyi ya kötü ya orta. Orta arkadaşlar. İyisini boş verin. Ve şimdi son testimiz, hava kararıyor. Hemen gitmemiz gerekiyor offroad performansına. Çünkü karanlıkta çok güzel olmayabilir arkadaşlar. Öyle güzel güzel performansını size offroad'da gösterelim. Şu an genel anlamda tek puan kırabileceğim nokta fren testi oldu. Fren testi genelde arabaların tamamında neredeyse puan kırıyorum. Çünkü çok nadir frenleri iyi olan arabaya denk geldik bugüne kadar. O yüzden fren testi arabaların korkulu rüyası. Ve gerçekten korkulu rüyası. Hadi bakalım hava kararmadan daha fazla şu hemen off-road performansımızı, tırmanma performansımızı bir yapalım şu M5 ile ya, bir bakalım nasılmış. Bak bak bak, 40 ile gidiyoruz, 45 ile gidiyoruz. Mazda ile burada 26 ile gidiyorduk. <laughs> E tabi M5 nere Mazda nere, yani o da karşılaştırmak bile saçma ama söylemiş bulundum. Aman tabi Mazda bile taklatmıyor M5. Topla kendini. Toparlan. Hadi bakalım. Evet, buraya gitmek gıcık ya. Buralardan geçiyor. 2 saat varamıyoruz resmen tırmanma noktasına. Aşırı gıcık oluyorum buranın gidilme yerine. Evet, hazır mıyız? Evet, ben zirveyi göreceğimize adım gibi eminim desem yalan olmaz arkadaşlar. Bakalım düşündüğüm gibi olacak mı? Şu an için zirve hala gidiyor ve işte budur abi ya. Araba budur ya. Abi bak o dik yerde neredeyse duracak sandım. Ona rağmen araba hala hızlanabiliyor ya. Düşünün. Gücü düşünün arabadaki. Gerçekten çok güçlü. Hadi bakalım. Burası zaten biliyorsunuz önemli değil. Puanı etki etmez. Ama çok üstün başarı da belki bir artı puan getirebilir. Ama bizim için en önemlisi şuradaki tırmanma bölgesi arkadaşlar. Bu tırmanmayı kesinlikle yapmaları lazım. Mazda 6'daki durumu hatırlayın. Burayı çıkamadık ve çok ciddi puan kırdım burada ben. Bakalım şimdi M5 ile neler yapacağız demeye gerek yok ki. Araba var ya, geri geri bile çıkarsın buraya ya. Çok sağlam, çok güçlü bir araba. BMW M5 gördüğünüz gibi yüksek performansıyla hepinizin sevdiği arabalardan bir tanesi. Gerçekten çok iyi bir performans geldi. Şimdi artık BMW'lerin yanlarına gidelim arkadaşlar. Sahildeki köşkün oraya ve ben de bu arada puanımı düşüneyim. Şu an bizim bu araba için tek kıracağım puan fren testinden bir puan kırmam gerekiyor. Onun dışında düşünüyorum. Hızlanması çok güzeldi. 305 top speed hızlanması çok güzel. Top speed çok güzel. Başka ne dedik?
Offroad performans inanılmaz iyi. Drift'i gerçekten güzel ama ben biraz daha iyi olsa. O da biraz top speed şey. Polis mi? Allah'ım ya. Şunu polis sandım ya. Abi bunu bir düzeltin ya. Ta oradan siren mi gözükür? Çok saçma değil mi? E tamam, siren uzaktan gözükür de bu biraz abartılı gibi geliyor bana ya. Vallahi polis geliyor sandım, bir an frene bastım. <laughs> Evet, şu an için hemen arabalarımızın yanına gidelim. Ben de puanımı söylüyorum. 10 üzerinden 9.5 verdim arkadaşlar BMW M5 F90'a. Oyundaki bütün BMW'leri de artık tamamlamış bulunuyoruz. Hiç almadığımız bir BMW oyunda kalmadı arkadaşlar. Bütün hepsini şöyle görüyorsunuz aldık. Arabadan inmeyeceğim. İnersem oyundan atacak. O yüzden inmiyorum. <laughs> Böyle kalsın. Abi şu da çalışmıyor ya. Vallahi çıldırmalık ya. Dur bakayım, acaba gitsem orada çalışır mı diyeceğim de. Ha, bizim şey buradaymış. Dur bakayım. Hadi abi şöyle ya, var ya işte ekran fotosu için çok güzel. Bunu yap, düzelmesi lazım. Bak bunu bile düzeltmiyorlar ya. Çıldıracağım. Bak araba, bizim araba gözüküyor da işte gitmiyor abi. Takıldı kaldı buralarda bir yerde. Yani kameranın kaldığı nokta çok saçma bir yerde kamera kendini gösteriyor. Biz burada değiliz ki. Bizi orada göstermesi lazım. Kamerada bozukluk maalesef oluyor arkadaşlar. Bu da onlardan bir tanesi ve 9.5 puanla M5 F90 garajımızda yerini aldı. Bundan sonra alacağımız garajlar taslaklı arabalarından hangisini alırız? Onu artık ilerleyen zamanlarda göreceğiz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.